Şu an e, elmas üçe düşmek istemiyorum abi. Ve sevgili dostlar, e, ben bugün sizler yani sizlere bir şey söyleyeceğim. E, bu arada uçakta bayağı bir kavga vardı. Herkes kendini yani pardon herkes rakibini şeye davet ediyordu. School'a davet ediyordu ve ben School'a gitmedim çünkü buradan lootumu yapıp School'a rush'a gideceğim. Ama bugün ya bu videonun konusu rush atmak değil. Bu videonun adamlar. Neyse. Bu videonun konusu yeni aldığım parmaklıklarım. Ee, bu arada Hanife. Gerçekten bu uçakta çıkmıştı. Neyse. Y- e, yeni almadım aslında parmaklıkları. Parmaklıkları kendim diktim arkadaşlar. Gerçekten birazdan e, şey çıkabilir. Neydi onun adı? Yani e, fotoğrafı çıkar yüksek ihtimalle. Beyaz bir parmaklığım var. İki tane diktim ve oldukça rahat ve çok ince abi. Yani diğer parmak, yani yeni aldığım parmaklıklar, pardon yeni dediysem bu arada bir aylık parmaklıklardır onlar. Ee, onların ikisi kayboldu bu arada. Dört tane almıştım ama ikisi kaybolmuştu. Yani fazla sahip çıkamadım. İkisinde de yani hala duruyor masanın üstünde abi. Yani bazen işim yani bazen takıyorum onları da, sıra sıra <laughs> takıyorum yani. Mesela bir video çekerken yeni mesela yeni yaptığım e, parmaklıkları takıyorum ya da video çekmiyorken de yeni parmaklıkları takıyorum. Yani kendim aldığım parmaklıkları takıyorum. Bu parmaklıklar bu arada efsane. Yani iyi ki böyle bir parmaklık dikmişim, kendim diktim. Ee, çok ince de, bakın ekranı görüyorsunuz değil mi? Ne kadar iyi. Ya gerçekten ee, efsane bir ayar abi. Bir dakika. Bu arada yani böyle bir yani parmaklık almak yerine ben mesela yirmi lira vermiştim. Parmaklık almıştım. Keşke yani o zaman parmaklık almak yerine keşke parmaklık dikseydim. Aslında para vermeye gerek yoktu abi. Ama olsun. Yine yani kötü demiyorum aldığım parmaklıkları ama diktiğim yani kendi diktiğim parmaklıklar bence bir kat daha iyi abi. Evet, şimdi zaten şu an ekrana çıkmıştır dostlar. Bunu yani biraz karanlıkta çektim ama idare edin dostlar. Aslında iki tane parmaklığım var benim ama iki tane parmaklığım var ama ikisini çekmedim. Sadece bir tanesini çektim. İki tane dikmiştim. Ee, bu arada videoya abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Yani gerçekten sevdiğim bir parmaklıklar. Yani ben bunları bayağı bir takarım ya.
Gerçekten. Artık yırtılası kadar ki zaten iki ay boyunca falan ben bu parmaklıkları kullanırım. Çünkü o kadar dayanıklı ki abi. Yani ince olduğuna bakmayın. Yani çok işe yarayacak bir parmaklık bence. Bence yani siz de evde mesela ince tişört, pardon, ince çoraplar falan varsa arkadaşlar, ben bu arada çoraptan yaptım. İnce çorap buldum evde ve yaptım sevgili dostlar. Kullanılmayan bir çorap varsa, hatta parmaklık yapımı kullanılmayan bir tane, yani bir ince bir çorap bulursunuz ve alırsınız abi, kesersiniz. Bu arada parmaklık nasıl yapılır onun videosunu atarım belki internete ama nasıl çekeceğimi planlıyorum. Bakalım. Ee, bu arada yani School'da hiçbir fight dönmedi. Acaba kimse gelmedi mi? Neyse, School'a bir gidelim. Bu arada yani konuşmanın arasında School boşaldı. Bir dakika, şöyle elimize bombayı alalım. Gerçekten hmm, göstereceğim sizlere yani parmaklık nasıl yapılır. Ama iki tane parmaklığım efsane oldu. Ben bu kadar fazla övmeye yani değiyor arkadaşlar. Çok değdi. Falan var. Yatmak istiyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu an bu parmaklıkları bu maçta deneyeceğim. Aha. Oha. Ne sıktık ya. Sıktık. Neyse. Bir dakika. Yukarıda. Gördü. Oha ya. Çok ya gerçekten çok kaygan parmaklık.